Şu an Tiggo 8 kullanıyorum. Öncelikle donanımı beni açıkçası bütün isteklerimi karşıladı. Hatta aklımda olmayanlar, acaba opsiyonel olur mu diye düşündüğüm şeyler standart olarak sunuldu. Ve bu da benim çok hoşuma gitti açıkçası. Motor gücü olarak da diğer araçlardan hem beygir gücü olsun hem tork olsun daha üstündü. Bunu zaten kullanırken canlı olarak da görebiliyorsunuz. Sollama yaparken düşünmüyorsunuz ki ben bu aracı geçebilir miyim, geçemez miyim? Bastığınız zaman açıkçası daha yok mu diye isteyen bir araç motoru var yani motor olarak. Allah şiddetle tavsiye ederim. Açıkçası zaten benden sonra çok sevdiğim bir abime tavsiye ettim. Ona da aldık. Teyzemin kızı almak istedi. Ona da aldık, yazıldık. Şu anda aracı teslim almak üzereler. Diğer bir arkadaşıma da şu an ona da sıraya yazdırdık. Benimle birlikte 4 kişi daha Chery ailesine kazandırdım.